Oo, Allah mesut etsin.
Eyvallah.
Ne güzel. Ya fazla mermi var mı sizde?
Amca kız tarafı mısın erkek tarafı mı?
İkisi de, ikisi de evladım. Tabii öyle coşkuyla ben sık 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 mermi kalmadı ya hiçbir şey. Bana iki tane versen.
Yok olmaz amca, anca bize yetiyor zaten.
Oo, dan dan dan. <laughs> Fazla mermi var mı?
Dur bir amca, dur bir ya.
Ben, ya siz arkadaşınızdan alırsınız sonra bana versene iki tane ben de sıksam ya. Hadi gözünü yapma ama yapma, ziyan oluyor mermi, yapma ya. İki tane veriver bana ben de sıkayım ya. Hadi. He, ayıp oluyor ama. Hadi aslanım. Ayıptır ya, ben de kutlayayım. Değil mi? Bak kaç yaşında adam. Boş tabancayla duruyorum karşında. Ben de sıkayım, ben de kutlayayım. Ha? Hadi koçum. Bakma evladım, versene.